Şu namazı bir anlatsana. Şimdi namaza diyorlar ki hani büyük insanlar, alimler falan. E, biz namaza durduğumuzda titrerdik böyle, eda edebilecek miydik, sararır sallardık falan. Ama. Ben namaz, onlar korkudan yapıyormuş. Ben namaza durunca sevinçten titriyorum. İşte istemez Allah, ben geldim. Kılıp Fatma unutmadım. Ben geldim. Bak yine hatırladım. Hatırlattı. Ne büyük bir şeref o secdeye durabilmek. Yani o miraça yükselten bir böyle seccade, harika bir şey ya. Zerbe dayı ben geldim O titrem anı Elhamdülillah ben geldim yani Oraya geldim başka Başka bir sürü bir yere gidebilirdim ama gitmedim Ben geldim Hiç ayrılmak istemiyorum onun için geldim Orada hep inşallah çok güzel Allah'a Amin amin arkadaşlar en yakın olduğumuz an yani hani peygamberimiz buyuruyor ya kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız <laughs> onu hissedince oh be Rabbim işte başka yok ki kimse tatmin etmiyor sizi böyle elham fatiha böyle oh, ayet ayet yükseliyoruz ne kadar tatlı öyle gidiyor elhamdülillah yani onunla konuşmak en sevgilinin durduğu yerde durmak. Biliyorsun sevgili peygamberimiz de oradaydı. En çok orada sevildi. Ümmetin oradandı. Çok güzel. <laughs> namaz kılasımız geldi. <laughs> İnşallah. Tamam. Kapasınlar televizyonu namaza dursunlar. <laughs> yani namaz kılmak çok zor bir iş. Her insan beceremez galiba. Yani öyle az buz bir iş değil yani. Aferin hak ettiğin yer yani. Aferin hak ettiğin yer değil mi? Yani. İşte. Fatma kulum namazda tam istediğim yerde. <gülüyor> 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 Şimdi en sevdiğime benzettin Muhammed'e benzedin, <laughs> Muhammed e benzedin aleyhissalatü vesselam. Şimdi beni en çok sevene benzetin. Muhammed aleyhissalatü vesselam gibi oldun. <gülüyor> Maşallah. <gülüyor> Benim en çok sevdiği Beni de en çok sevenin... ...seni en çok sevdiği yerdesin. Maşallah. Aferin. Aferin. Ne güzel olur. İnşallah herkes duysun. Herkes Abi. duysun bu aferini. Duyunca artık ayrılmazlar burada.